Merak etmiyorsun Hanzun. Kuş uçurtmam ha buraya. Hadi kal sağlıcakla. Babama selam söyle.
Günaydın.
Dur! Kimsin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben Suzi, albayın kızı.
He, doğru hatırlamışım. Geç o zaman.
Cemal, iyi misin?
Vallahi Suzi bacı iyi değilim. Bir tane kanlı mı ne varmış? Yani onun yüzünden herkesi kontrol ediyorum. Seni de test ettim ki albayın kızı mısın değil misin diye. Ama test başarılı çıktı.
Komutanım dediğimiz gibi Arif'in bir suçu yok.
Arif'in niyeti koğuş ağalığı yapmak falan değildi komutanım.
Tutanakta öyle yazmıyor ama.
Arif sadece bizi yaptığımız hata için uyarmaya çalışıyordu.
Yaptığınız bu aşırılıklar yüzünden yine bir arkadaşınızın başı yanacak.
Komutanım, Tahir Yüzbaşı ile konuşup durumu anlatsanız.
Bu kaçıncı? Bir de siz akıllı olanlarsınız. Niye müdahale etmediniz olaya?
Eşekliğimiz tuttu komutanım.
Bari gidip kalbini kırdığınız arkadaşınızdan özür dileyin.
Özür diledik komutanım.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Arif! Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Biz bir şeye ihtiyacın var mı diye sormaya geldik abi.
Yok sağ ol.
Seni de zor durumda bıraktık. Kusura bakma.
Olur böyle şeyler. Takmayın kafanıza. Yabancısı değiliz biz buraların. Eyvallah.
Gel. Gelin Üsteğmen'im.
Müsaitseniz dün geceki olayla ilgili konuşmak isterim.
Olay tutanakta gayet açık bir şekilde yazıyor Üsteğmen'im. Sizin yeni askerlerden şu sabıkalı olan.
Arif Balkan.
Kendini hala hapiste sanıyor. Üsteğmen'im, gerekli cezayı vermezsek daha ciddi sorunlarla karşılaşırız.
Komutanım, Arif sadece bir arkadaşını korumak istemiş.
Benim gördüğüm diğer askerleri korkutup sindirmeye çalıştığıydı. Herkes kendi disiplinini uygulamaya çalışırsa biz nasıl başa çıkarız bu askerlerle? Sorunu olan gider nöbetçi subayla konuşur, olur biter.
Sadece rahatsızlığı olan bir arkadaşıyla dalga geçilmesini engellemek istemiş komutanım.
Ne rahatsızlığıymış bu?
Elinde olmadan karşısındaki insanın hareketlerini taklit ediyor. Bir tür tik yani.
Bir tiklimiz eksikti. Ya madem böyle bir sorunu var, askerde işine. Disiplin konusunda benim tavrımı gayet iyi biliyorsunuz Üsteğmen'im. Gerisi sizin sorumluluğunuz.
Emredersiniz komutanım.